Selamlar. Bugün sizler için yeni bir videoyla geldim. Hepiniz MRG Boys'u benim yorumlarımdan bilirsiniz. Birbirimizin videosunu sonuna kadar izliyoruz genelde. Biliyorsunuz ki onun da bu hafta doğum günü, ayın 29'unda doğum günü. Ben de ona erkenden bir doğum günü sürprizi yapmak istedim. Ve kendisine dedim ki video çekeceğim, işte Matchbank skinlerini inceleyeceğim. Hesabını bana verir misin dedim. Çünkü onda Matchbank skinleri olduğunu biliyorum videolarından. Kendisinden hesabını bu şekilde dızladım. Şimdi mağazasına baktım. Mağazasında Anomaly Phantom var. Kendisi bu Phantom'ı seviyordu diye hatırlıyorum. Acaba yeni Vandal'ı mı alsam diye düşünüyorum ama sesini beğendim beğenmedim bilmiyorum. Bunu da alıp geliştirmeyeceğim. Daha doğrusu şu Phantom'ı alıp geliştirmeyeceğim. Eğer isterse kendisi öbürünü de alabilsin diye. Kendisinden bu şekilde hesabını aldım. Dedim ki ben dedim senin hesabında video çekeceğim. Şimdi kendisi ne olduğundan habersiz. Hesabına Anomaly Phantom'ı alıp daha sonra çıkacağım ve hesabına giremediğimi söyleyeceğim. Onu hesabına soktuktan sonra da özel oyunda fark etmesini sağlayacağım. Bakalım neler olacak, çok heyecanlıyım. Önce ByNoGame'e gidip VP alacağım ama önce. Evet, şimdi ByNoGame'den aldığımız kodu buraya yapıştırıyoruz. Şu şekilde bir ekran çıktı. Valorant Point'imize gelmiş oldu. Şimdi mağazadan bir anomaliyi bir alalım. Ne dersiniz? Şuradan Anomaly Phantom'ı alalım. Şöyle bir kaplamayı kullanalım. Buna uygun da şimdi geliştirilmediği için yine bir uğuru takalım. Biliyorsunuz ki ben bu konularda takıntılıyım. Aslında bu çok uyumluymuş. Çok tatlı olmuş böyle. Dur bakayım yine de. Güzel bir şey var mı diye. Yine en güzeli bu oluyor. Bu uğur güzelmiş gayet de. Gayet de güzel duruyor. Şimdi bir bakalım alıştırmada nasıl duruyor diye. Geliştirilmemiş hali tabii ki bu. O yüzden merak ediyorum. Geliştirilmiş halini oyunlarda çok kullandım. Evet, Polygon'a geldik. Şimdi şeye tıklayacağım. Phantom'a tıklayacağım. Bu arada ayarları bana hiç uygun değil. Şu anda mouse'u çeviremiyorum. O kadar şey ki. Garip geldi bana ayarları. Şimdi kendisine oyuna giremediğimi falan söyleyeceğim. Daha sonra onun buraya girmesini sağlayacağım. Buraya girdikten sonra da önce ondan Spectre isteyeceğim özel oyunda. Sonra Phantom'ını isteyeceğim. Bakalım görünce ne tepki verecek. Şimdi hesaptan çıkıyorum. Selam, selam, selam. Hemen başlatıyorum. Çok vaktini almayacağım.
Tamamdır.
Özür dilerim, seni de oyundan çıkarttım. <laughs> İnşallah seni dövmezler.
Sorun yok ya. Discord sesleriyle karışıyor bir dakika.
Kapat onları, kapat.
Ne al? Hangi karakter alayım fark eder mi?
Fark etmez hangisini seviyorsan ama Yoru alırsan sevinirim. Yakışıklı çünkü. <laughs> Sadece yakışıklı diye.
Sakin. Ben her şeyi düşündüm.
Tamam aldım.
Önce bir Spectre'nin girişini çekeceğim daha doğrusu. Ondan sonra da senden Phantom isteyeceğim. Sende İyon vardı değil mi?
Aa evet, Ion Phantom var.
Tamam. Ondan sonra da senden Phantom isteyeceğim.
Zakolar bize kafa tutuyor. Öteki tarafı çok merak ediyorlar galiba.
Hileleri açmamışım.
<laughs>
Harika. Bir dakika, hileleri açıp giriyoruz hemen. Çık oyunda. Sen neredesin?
Ha şey, oyun evresini bir dakika.
Son 30 saniye.
Şu an
Tamam.
Ölürsem çok üzülmeyin.
Bir dakika, yanıma gel.
Sizi tanımak güzeldi. Bu arada
Ben mi geleyim ya da?
geliyorum.
dosyalarımı da silin.
Benim base'imdeyim.
Dur geliyorum.
<laughs> Bir de en güzel rengini almışsın biliyor musun, pembesini?
Köşelere dikkat.
Tamam başlat.
Bana bir de Phantom'ını atar mısın?
O ne ya?
E ne bu?
O hangi Phantom?
E sen attın.
Bir dakika. Aa biri bana bunu almış. Doğum günü hediyesi olarak.
Aa.
<laughs>
Hepsi mi öldü?
Ama bitirişini atmadım. Eğer bak beğenmezsen değiştirebilirsin diye.
Yapmam gereken testler vardı ama.
Ya.
Yeniden doğmayı aç. Yeniden doğmayı.
Bir dakika.
<laughs> Güzel güzel.
Teşekkür ederim bir dakika.
Seni de öldürdüğümüze göre. Her zaman. Beğendin mi? İstersen değiştirebilirsin. Acaba dedim yeni Vandal'ı mı alsam dedim. Sonra dedim ki Anomali Phantom'ı seviyordu aslında diye düşündüm. İstersen farklı bir şey alabilirsin kendine.
Yok ya, teşekkür ederim.
Emin misin?
Evet.
Ace atmayan da ne bileyim yani. Her maç Ace. <gasps> Beni öldürdün.
O kadar vurdum, ben de vurayım bir kez.
Dur ben de yeniden doğayım. Aa, biri hasar görmezliği atmış bir de kayboluyor.
Ha, açmadım bir şey. Telefon olarak.
İstersen. Ben video çekmeyecektim. Benim aslındaki asıl amacım hani bir tık çok etmek.
<laughs>
Normalde girebildim hesabına. Dedim sürpriz olsun sen gör dedim. Senin tepkini de görmek istedim. O yüzden davet ettim seni. Oyunundan da ettik.
Sorun yok, teşekkür ederim ya.
Her zaman. Bu arada istersen oyununa dönebilirsin.
Arkadan konuşuyorlar, döneceğim büyük ihtimalle.
Evet, bugün Yunus'un doğum günü için yaptığım sürprizi sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü oradaki şaşkınlığı beni çok mutlu etti. Biliyorsunuz ki ben insanları mutlu etmeye bayılırım. Yunus da bu şekilde mutlu etmiş olduk. İyi ki doğmuş, iyi ki var, iyi ki bizimle, iyi ki YouTube videoları çekiyordu, onu tanımışız. Kendisi çok güzel bir insan. Tanıdığım kadarıyla söyleyebilirim. Kendisini de çok darlıyorum bu arada. Rekabetçi girelim, oyun girelim, oyundan çık benimle oyna tarzı. Hepsine de tamam diyor. Mesela orada videodayken şeydeydi, roleplay'deydi. Oradan çıkartıp 2 dakikalığına aldım ben onu. O yüzden hani arkadaşlarını bıraktırmak zorunda kaldım. O zaman bile beni kırmadı. Gerçekten çok iyi bir insan. Bu arada kanalının linkini aşağıya bırakacağım. Hala abone olmadıysanız bence bir doğum günü sürprizi olarak siz de ona abone olabilirsiniz. Gerçekten YouTube için hem güzel içerikler çekiyor, hem uzun içerikler çekiyor. Benden istiyorsunuz yani sürekli uzun video at diye. O uzun videolar çekiyor. Yani istediğiniz kadar yemek yerken falan açıp izleyebilirsiniz. Hem de güzel oynuyor bakın. O önemli detay. Burası çok önemli. Güzel oynuyor. Adam oyuncu. Bu yüzden onun da kanalına aşağıdaki linkten erişebilirsiniz. Evet, videomun sonuna geldim. Beni de uzun zamandır uzun video diye darlıyordunuz. Yunus'un doğum günü de bunun için bir vesile oldu. Bir sonraki uzun video ne zaman geliyor onu söylüyorum. 6 Ağustos'ta gelecek. O da benim doğum günüm olduğu için. Doğum günüme özel bir edit yapmışlar. Bana erkenden ulaştırıldı. Ben de onu sizlerle buluşturacağım. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni desteklemek için adımın yanındaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Ve en önemlisi bunu arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz ya da kanalıma arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Bunlar da benim için önemli destekler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.